Kalıntı buzla kaplanmış halde.
Sana güvenmemem gerektiğini biliyordum Starscream. Ama otobotlarla işbirliği mi? İşte bunu savunamazsın.
Ne? Ama ben... Bak, beni esir alan bu otobottan kurtarman için arkamda bilerek iz bırakmıştım.
Dreadwing, buradan kalıntıyla ayrılmana asla izin vermeyeceğim.
Bunu biliyorum Prime. Ama sana başka seçenek bırakmaya hiç niyetim yok.
Bunca çekişmeye bakılırsa bu kalıntı gerçekten de değerli olmalı. <laughs> Aa, bu bir zırh. Hem de Decepticon kaynaklı.
Bu Apex zırhı.
Tam üstüme göre.
Yalnızca Lord Megatron'a ait olan bir şeye nasıl olur da el uzatırsın?
<laughs> Peki bu konuda ne yapmayı düşünüyorsun kumandan? Artık o kadar büyük ve güçlü değilsin, değil mi? Cliff Jumper'ı buradan yolladığımdan beri hiç bu kadar eğlenmemiştim. İzin ver de seni o kadar sevdiğin ikizinin yanına göndereyim.
Ve sen Optimus Prime. Sırf bir daha o can sıkıcı nasihatlerine maruz kalmamak için senin o kıvılcımını söndüreceğim.
Dreadwing, mücadelemiz hala bitmedi. Ama eğer ortak rakibimize karşı birleşmezsek...
Starscream ikimizi de mahvedecek.
<laughs>
Onun dikkatini ben çekerim.
Güç uçuşu yener.
En sonunda işi bitecek olan yine sensin.
<laughs> Gıdıklandım. <laughs> Bakın, yalnızca zeki olmakla kalmıyorum. Ayrıca ben yenilmezim.
Ancak yine de uçamıyorsun.
Kimse mükemmel değildir. Şimdi bana diğer üç kalıntından bahset. Onlar da yeni parlak zırhım kadar kuvvetli olabilir.
O kalıntılar senin gibilerin ellerine düşmesin diye çok iyi yerlere saklandı.
Bizden çok daha güçlü Prime. Geri çekil.
Korkaklar! Benim gücümden kaçamayacaksınız. Bekleyin. İkiniz bir şeyin peşindesiniz.
Şimdi işbirliğimiz amacına ulaştı.
Starscream mahvoldu. Apex zırhı da gitti tabii. Asıl amaca ulaşamayacağız. Yeniden mücadele etmeye gerek var mı?
Yarım kalmış başka meselelerimiz de var.
İstemeden Skyquake'in canını sıktım ve başına gelenlerde benim de payım var. Bu yüzden ikinize söylediğim gibi sana da söyleyeceğim. Decepticon amacını bırak artık ve bu mücadeleyi bitirmeme yardım et. Onun ve şimdiye kadar kaybettiklerimizin anısı için.
Bugün hayatımı kurtardın. Seni kesinlikle mahvedeceğim bir dahaki karşılaşmamızda.
Öyle olsun Dreadwing.